Merhabalar. Yine bir ücretsiz Epic oyunu ile karşınızdayım. Öncelikle mazur görürseniz ufacık ufacık kendi adıma bir anons yapıp sonrasında hemen oyunu tanıtacağım. Kanalımızın ismini radikal bir karar alarak içeriklere de uygun olacak şekilde Beleş Game olarak değiştirdim. Umarım bu yeni isimle sizlere daha çok beleş oyun tanıtımı yapacağım. Gelelim içeriğe, konu olan oyuna. Total War Saga Troy oyunu on üç Ağustos tarihinde Epic Store'da ücretsiz piyasaya ilk çıkışını yapacak. Oyun sadece ilk gün ücretsiz olacak. Oyunu kütüphanesine ilk gününde ekleyenler oyuna bedava sahip olabilecek. on dört Ağustos tarihinde oyuna sahip olmak isteyenler bir yıl boyunca sadece Epic Store'da satılacağı duyurulan Total War'un yeni oyununa para ödemek zorunda kalacaklar. on üç Ağustos tarihinde oyunun incelemesini Beleş Game kanalında bulabileceğiniz için kanalın bildirim zilini açarsanız bizden size bir tane de ücretsiz hatırlatma hediye olsun. Size biraz da oyundan bahsedeyim. Total War yıllardır strateji oyunu sevenlerin ilgi odağında olup farklı serilerinde de oynanış olarak pek bir değişikliğe uğramadan günümüze kadar geldi. Serinin bu oyununda oynanışta pek bir değişiklik olacağını açıkçası ben de pek sanmıyorum. Ayrıca Total War oyunları çıktığı dönemin teknolojisini kullanan oyunlar olduğu için sistem gereksinimleri henüz açıklanmadı ama oyunun yüksek bir sistem gereksinimi ile piyasaya çıkacağını tahmin ediyorum. Unutmadan Truva atının kullanıldığı Truva Savaşı da oyunun hikayesinde var. Yakın coğrafyamızda da Truva atını görebilmek mümkün. Benim ilgimi çekti açıkçası. Türk oyuncular için bu noktada oyunun hikayesinden bahsetmişken güzel de bir haberim var. Oyun Türkçe dil desteğiyle birlikte geliyor. Oyunun hikayesine ve oyun içindeki açıklamalara hakim olmak özellikle strateji oyunlarında oyunculara düşmanları karşısında büyük avantaj sağlıyor diye düşünüyorum. Total War Saga Troy tek oyuncu ve çok oyunculu oynanabilir bir oyun olarak on üç Ağustos iki bin yirmi tarihinde Epic Store mağazasında piyasaya çıkıyor. Daha önce Steam'in ücretsiz verdiği Total War Shogun iki oyununun incelemesini yapmıştık kanalda. İzlemek isteyenler için linki video kartlarında, şuralarda, yukarılarda ya da videonun altında paylaşacağım. Beleş oyun içerikleri ile ilgileniyorsanız Beleş Game'i takip etmeyi unutmayın. Bizden bu kadar. Kalın sağlıcakla.